Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars ses bulmaca oyunu yapıyoruz. Tabii Enes benden birazcık uzakta, evde de olsa. Arkadaşlar 10 puanımız var. 10. Bunlardan bilemediğimiz bir sesle 1 puan 1 puan kaybediyoruz. Hepsini kaybeden eleniyor. Ama belki bir tane kalmış. Ebik hepsini bitirmiş. O kazanıyor. <sighs> Şimdi sırayla gideceğiz arkadaşlar. Şu anlık ben açıyorum.
İlk ben başlayabilir miyim?
Yanımda Enes var.
Ben sana böyle bir tane şey yapayım.
Ama sen niye bakıyorsun bana?
İşte hayır, ilk ben yapayım. Onu demeye çalıştım da.
Bu kim? Arkadaşlar reklam geldi.
Anladım.
Daryl'a bastım.
Heh, ilk ben başladım.
Ha, buradaki olmayan Daryl mı?
Hayır hayır. Bak, basıyorsun ya. O direkt sana karakter veriyor.
Ha.
Heh. Evet.
Arkadaşlar Enes bana söylüyor. Dur arkadaşlar göstereyim. Buradan seslerini seçecek.
Evet. Seçtim.
Ama en baştakini seçme.
Tamam.
Birinci bölüm. Bekliyorum.
Dur. Ha bu.
Genie.
<laughs> Çok güzeldi.
Tamam. Bir puan kazandı. Arkadaşlar bir puan 11 oldu.
11 mi?
Evet 11 oldu. Hepsi belli oluyor. Bir tek şu belli olmaz belki. Ya niye bende reklam çıkıyor? <laughs>
Oh! Oh.
Evet.
Döndür.
Job done. Have a nice day.
Daryl.
Doğru.
Rita, Rita. Ah.
Bir puan 9 oldu. <laughs> 9 oldu arkadaşlar. Ama eğer bir tanesini bilerse ben yaptığımda onu da kazanmış olacak. Aynı karakter yapma var ama 4 tane sesi var arkadaşlar karakterde.
Let's go have a mosey.
Rico bu.
İstersen bir tane daha ses yapayım.
Daryl.
Ses yapayım mı bir tane daha?
Yok Daryl.
Nani?
Ya arkadaşlar. 10 oldum yine de.
Ya kostümü.
Hadi.
Retro Nani. Tamam ben şimdi arkadaşlar. Şu belli oluyor. Şunu yapayım. Şu reklamı kaldırınız. <laughs> Bana özelmiş sanki bu Trendyol reklamları. Tamam arkadaşlar. Bakalım.
100% certified pirate.
Bu ne ya? Daryl.
Ya 10 oldun. Arkadaşlar Daryl.
Hayır. Ha.
10 oldun 9'du.
Sen de on oldun. Çünkü yanlış bildin.
Şu anlık 10-10 beraberlik, bu biter mi bilmiyoruz. Bitmezse video biter. <laughs>
Oha o ne?
Colette'nin sesini bilmiyorum bu arada.
Battı. En başta bir şey yapacağım.
<gasps> Sandy.
Ama yapıyorum. Hani ne bu?
Genie.
Genie mi olabilir?
Tara.
9 oldum.
Ya ama bu haksızlık. Arkadaşlar bizde olan bir karakteri seçeceğim.
Bibi bye bye. Bak Bibi öldüğünde ne diyor biliyor musun? Bibi bye bye.
Çok şey.
Sen de şu buton.
Bakma.
Baby, bye bye.
<laughs>
Bibi. <laughs> 11 oldu.
Bibi. Bibi bye bye.
Baby, bye bye. Baby, bye bye.
Evet, bu olmaz.
O kötüydü.
Hadi.
Dur dur bir tanesi olmalı. Hi hi hi.
Mr. P. Az kalsın şey diyecektim. Genie diyecektim. Mr. P. Mr. P.
Şu ses neye benziyor?
Mr. P.
<laughs> 10 oldun.
Arkadaşlar 10 aldım. Enes sen
11.
11 misin?
Hı hı. Hadi devam. Ne?
<laughs> Oh ha ha yaptı sen. Ne?
<laughs>
<laughs>
Bu.
Doğru mu? İstiyorum pes. Ay.
Aa, ver abla ver tamam.
Dur arkadaşlara son ses.
Ya abla tamam.
Tamam. Sustu arkadaşlar, maalesef bilemedi ve 10 oldu.
Bu? Bu?
Hı?
Bu?
Ama sesini açmadın ki. Spike.
Hayır, ben yani ne demeye çalıştım. Tamam, sesini açıyorum.
Evet.
Tam basıyorum şimdi.
Devam ediyoruz. Allah'ım. Frankenstein. Frankenstein. Pupçu Frank. Acaba siteleri söyleme gerek var mı? Tamam. Yok, Enes kaybeder. <laughs> Ay, sen 11 mi oldun?
Hı hı.
Hayır 10. 10 olmuştu. 11 değil, 10 oldu. Tamam, bu sesi tahmin et.
Sen?
Ne?
Sen de oldun şu anda.
10'um.
Hı hı. Bu da Sandy.
11 oldu arkadaşlar. Aklınızda tutun. 11. 11, 1, 1, 1.
Evet.
Bekle. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Çünkü reklamlardan dolayı videoyu durduracağım artık, bunu söylemek istedim. Bir de oyun tanıtımı.
Tamam da.
Enes bu arada burada.
Evet.
Tamam.
Evet. Tamam. Bakın bu çok güzelmiş.
Abla hadi. Abla hadi.
Düşünüyorum.
Think of the ecosystem.
Emz. O sesi iyi ki çıkardı.
Da da da.
Lan bir! Hayır sen nereden karateci oldun? Kıs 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 kıs. Bunu asla bilmiyorsun. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir daha. Bir daha.
Ya artık
Penny. Penny.
Colette yanlış 9. Ay 10.
Evet 10'sun. Ben de 11'im.
Hayır olsun. 11'den 10 olduğunu bilemedim.
Heh.
Penny dedim. <laughs> Arkadaşlar dedim ki 11'i aklınızda tutun. 11 yaptım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dur bu değil, bu değil. Lütfen.
Ya en isterdim. Artık anlıyorum Nani.
Hayır. Bay bay. Tabii ki de Daryl'da.
Ya doğru. Ya bir bakayım. Dur. Nani'nin bütün seslerine bakıyoruz arkadaşlar.
Ben bulamıyor ki nasıl bakacağım? Şuna bak.
Çıplak yok ama sonra. <laughs> Ya diyor.
Hayır. Şu. Ya boş ver.
Tamam da işte Dingun annemi öyle bir şey diyor.
Tamam devam. 11 dakikada
Tamam. Ben de hocam. Tamam. Arkadaşlar bir ben soracağım, bir Enes soracak. Ben şu anlık 10'um. Enes 10.
Rosa.
Premier, ay Premier diyorum. Pam. Arkadaşlar.
Tüm hala çalışıyor.
Arkadaşlar bu videonun sonu geldi. Buradan. Bay bay. Ve yarışmayı ben kazandım.
Oh, bak.
<laughs>